Sektörel Bakış'tan merhabalar değerli izleyenler. Ben Lale Elmacıoğlu. Günlerden pazartesi, yani otomotiv sektörünü ele alıyoruz. Bugün ilk bölümde Klasik Otomobil Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sencer Sivridağ bizlere eşlik ediyor uzaktan bağlantı yoluyla. Sencer Bey, öncelikle iyi haftalar, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Lale Hanım. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Aslında sizi stüdyoda ağırlamak istiyorduk ama son anda bir değişiklikle uzaktan bağlantıya döndü.
Evet, evet.
İnşallah bir sonraki yayında burada birlikte yapalım isterim sizinle.
Evet, evet.
Şimdi
İnşallah. Malum bu işim. Buyurun lütfen.
evet, malum İstanbul şartları <laughs> diyorsunuz, trafik, sanırım bir de yurt dışı seyahatiniz de vardı, çok yoğunsunuz.
Evet, evet.
Olsun, uzaktan da olsa yayınımızı gerçekleştiriyoruz.
Doğru, doğru.
Bir aslında zaman yolculuğuna çıkaracağız izleyenlerimizi bugün.
Evet.
Klasik otomobillerden bahsedeceğiz. Tutkunlarının vazgeçemediği bir tutku, merak, ilgi. İşin hem koleksiyonerlik tarafı var hem de bizim gibi hayranlık, sevda, tutku tarafı var. Bunları konuşacağız ama yayını ben çok önemli bir etkinlikle açmak istiyorum. Sizin Klasik Otomobil Kulübünüzün faaliyetlerinden bahsedeceğiz ama özellikle bir etkinlik var ki çok önemli. Neler söylersiniz buna ilişkin olarak? Cumhuriyet Rallisi'nde bir geri sayım söz konusu.
Evet Lale Hanım,
Detayları sizden dinlemek isteriz.
evet, evet, doğru söylüyorsunuz. Lale Hanım, biz yılda 3 kez ralli yapıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı olarak TOSFED altında lisanslı tek derneğiz. Klasik Otomobil Kulübü olarak Nisan ayında Bahar Rallimizi 23 Nisan Çocuk Bayramı'na denk geliyor genelde tarihleri. 19 Mayıs'ta Gençlik ve Spor Bayramımızda Batı Anadolu'yu. Şimdi önümüzde de sizin de bahsettiğiniz üzere Cumhuriyet Rallimizi yapacağız. Senenin 3. ve son rallisi olacak Türkiye Kupası'na puan veren. Tabii ki bu aynı zamanda FIVA kapsamında Antika Otomobil Federasyonu, Dünya Antika Otomobil Federasyonu FIVA kapsamında Dünya Rallisi 23 sene sonra Türkiye'ye getirdik. En son 2002'de yapılmıştı. Bu sene gayretlerimiz sonucunda tekrar ülkemizde yapıyoruz. Burada komşu ülkelerimizden özellikle katılımlarımız var.
Avrupa'dan da belli araçlar gelecekler. Çok güzel bir klasik otomobil şölenine tekrar eşlik edecek Türkiye.
Evet, komşu ülkelerden özellikle de Avrupa'dan katılımın olacağını belirtiyorsunuz.
Hı?
24-26 Ekim tarihlerinde düzenlenecek bu etkinlik Cumhuriyet Rallisi, bir kez daha altını çizmiş olalım ve geri sayımın başladığını belirtelim.
Doğru.
24 Ekim tarihinde başlayacak bu etkinlik için.
Evet.
Peki şimdi merak ettiğimiz konularda var elbette ki. Biz klasik otomobil yayını yapacağız dedik. Peki hangi araçlar klasik otomobil olarak değerlendiriliyor? Ya da bir aracın antika olarak sayılması için kaç yıllık olması, hangi özelliklere sahip olması gerekiyor? Bu ayrımı da yaparak belirtebilir miyiz Sencer Bey?
Tabii ki, tabii ki. Bir aracın klasik otomobil olabilmesi için öncelikle onun bir değeri, zamanında yaşanmışlığı, o yıllara ait bir hikayesi, bir toplanabilecek, yollarda yürütebilecek bir değeri olması gereken otomobil klasik otomobildir. Bir de biz 30 yıl ve eski olan araçlara klasik otomobil diyoruz.
Evet.
80'ler şimdi daha çok girdi bu kavrama. 80'lerde de yeni bir kategori açıldı. 80 ve 90'lara Young Timer, yani genç klasik diye bir tabir açıldı. Genç klasikler şimdi popüler olmaya başladı. Ama bizler tabii, ben de yaşım itibariyle 50, 60 ve 70'lerde daha çok klasik otomobilleri yaşatmaya çalışıyoruz. Ben ve arkadaşlarım, çevrem. Tabii bizden önceki kuşaklarda daha çok 40'lı yılların otomobillerini hep kullanıyorlardı. Onları yaşatmaya çalışıyorlardı. Dediğim gibi bir klasik otomobil olabilmesi için bir yaşanmışlık, bir hikaye ve o yıllarda bir değeri olmuş olması lazım, hikayesi olmuş olması lazım.
Evet. Peki Türkiye'deki ilgiyi soracak olursam ne söylersiniz?
Hı?
Hani hep şöyle bir algı vardır ya, gençler daha yenilikçi, daha teknolojik olan otomobilleri daha fazla seviyorlar diye. Peki bu doğru mu? Yoksa gençler de klasik otomobillere ilgi duyuyor mu? Genel olarak Türkiye'deki ilgiyi değerlendirecek olursak ve küreselle kıyaslarsak Türkiye'de klasik otomobillere olan talep, hayranlık, ilgi ne yönde?
Türkiye'de klasik otomobillere değer günden güne artıyor. Çünkü bir yatırım aracı olarak da baktığınız zaman hiçbir zaman değerini kaybetmiyor. Tam tersi yıllar geçtikçe hep üzerine değer katan, maddi anlamda da olsa sürekli artış gösteren bir ivmededir. Yurt dışında da hep açık arttırmalarda izliyoruz. Yıllar geçtikçe izlediğimiz otomobillerin değerleri 3, 5, 10 katına çıkan değerler gözlemliyoruz. Tabii baktığımızda gençlerimiz bunlara ne kadar ulaşabilir? Tabii ki yılına, ilgi alanına göre değişmekle beraber milyon TL'ye de klasik otomobil sahibi olabiliyorsunuz. Milyon euroya da sahip olabiliyorsunuz. Ülkemizde ve kulübümüzün üyelerinden olan hatırı sayılır ölçüde klasik otomobil koleksiyonu, hatta klasik otomobil müzesi olan üyelerimiz var. Bu işi hakikaten kendi işleri dışında, iş adamları hepsi, işleri dışında bunu hobi olarak edinmiş ve yıllar içerisinde bu birikimi sağlayarak hem bir koleksiyon elde etmişler hem de müze kuran arkadaşlarımız da mevcut içlerinde.
Evet, müzelerden de bahsedelim lütfen. Hangilerini sıralayabiliyoruz? Aslında İstanbul'da da çok bildiğimiz klasik otomobil müzesi de söz konusu. Diğer taraftan siz Z kuşağını da yakalamış olduğunuzu düşünüyorsunuz yanılmıyorsam. Yani illa klasik otomobil dediğimiz zaman biz çok yaşlı işi bir şeyden bahsetmiyoruz aslında. Her yaş grubuna hitap edebiliyor klasik otomobiller. Hatta sadece erkeklerin de ben öne çıkmasını kabul etmiyorum.
Evet.
Meraklı kadınlar da vardır. O görsel olarak o şölen bizlere de hitap ediyor. Dolayısıyla yani illa çok yüksek bir yaş ortalamasından söz etmemiz zorunlu mu? Yoksa her yaş kategorisine hitap edebiliyor muyuz? Diğer taraftan bütçe noktasında da evet milyon TL'ye de var, milyon euroya da var dediniz. Biraz daha açabilir misiniz?
Evet. Şimdi bizim tanıdığımız, sizlerin de tanıyacağı Rahmi Beylerin Koç Müzesi'nde ciddi klasik otomobil koleksiyonları bulunur.
Evet.
İzmir'de K Museum, Özgür Keyler'in keza yıllar içerisinde biriktirmiş oldurduğu
Özgür.
koleksiyon, klasik koleksiyonu var. Yine bizim üyemiz yıllarca kulübümüze de emeği geçen Ural Ataman'ın ciddi bir klasik koleksiyonu var İstanbul'da bulunan. Bunlar önde gelenleri diyebilirim. Gençler için de söyleyebilirsek bizim son dönemde 2 yıldır kulüpte yönetimdeyiz. Yönetimimiz de benim gibi genç arkadaşlarımdan oluşuyor. Biz de bu gençlerin kulüpte yer almasına çok önem gösteriyoruz. Zaten ben 13-14 senedir kulüple haşır neşirim ve hep etkinliklere katılıyoruz beraberce. Benim oğlum 3 yaşından beri şu an 13 yaşında. Kızım da 4 yaşından beri, kendisi şu an 9 yaşında. Hep klasik otomobil rallilerine beraber geliyorduk. İşte bunlar yıllar geçtikçe nesilden nesile aktarılacak. 2 sene sonra mesela benim oğlum kopilot olup bizden bayrağı devralacak. Biz arka tarafta onları izleyeceğiz gibi bir durum olacak. Kadınlarımıza gelirsek bizim rallilerimizde kadınlarımız gerçekten bu işe bizlere çok büyük destek oluyorlar. Ailecek dediğim gibi etkinliklerde bulunuyoruz. Bizim geçmiş senelerde yapmış olduğumuz bir rallimizde 120 katılımcı araçtan %60'ı kadın pilot ve kopilottan oluşuyordu. Kadınların bu spora önem vermesi, destek olması ve bunun içinde bulunması gerçekten bizleri çok gururlandırıyor.
Evet, çok güzel. Peki bir algıyı da yıkmış oluyoruz aslında bu yayında. Dolayısıyla bu bir işte erkek hayranlığı tutkusu değil, kadınların ilgisinden de bahsediyoruz ki o yarı yarıya değişen oranda da katılımdan bahsediyorsunuz.
Evet.
Onun da altını çizmiş olalım.
Evet.
Peki şimdi ortalama bütçeleri biraz daha açalım istiyorum.
Evet.
Az evvel de milyon TL'den milyon euroya çok değişken dediniz ama ne kadarlık bir bütçe ortalama olarak ayırmak gerekiyor ve böyle yıllara göre de kıyaslarsak bunu. Diğer taraftan çok masraflı bir hobi olarak bilinir klasik otomobil tutkunluğu. Bu böyle midir diye sormak isteriz size.
Aslında geçtiğimiz yıllarda, yani internetin bu kadar yaygın olmadığı, ülkelere ve tedarikçilere bu kadar hızlı ulaşamadığımız dönemlerde aslında dediğiniz doğruydu. Parça bulmak, getirtmek çok zordu. Bulamadığınız şeyi burada yaptırmanız lazımdı. Her yaptırdığınız parça da butik işi olacağından dolayı hep maliyetler yükseliyordu. Ama bu internetin yaygın olduğu dönemde artık her yerden parça tedarikçilerine orijinal ve yan sanayi parça tedarikçilerine yurt dışında ulaşmak çok kolay.
Yurt içinde de özellikle bizim Maslak Otosanayi'de çok ciddi parça tedariki yapan her markaya firmalar var. Bu parça tedarikinden ziyade restorasyon hizmeti veren ve bizim de uzun yıllardır sponsorumuz, rallilerde sponsorumuz olan firmalar var. Buralarda çok güzel işler çıkartılıyor. Bilindiği kadar da çok maliyetli işler değiller. Klasik otomobillerin değerlerine gelirsek, valla çok geniş bir yelpaze aslında. Yani hangi şeyden örnek vereceğimi açıkçası bilemiyorum ama 60'lı yıllarda Mercedes'inden örnek verirsek veya bir Porsche'den, Alman arabalarından örnek verirsek yaklaşık 80 ile 100-120 bin euro arasında otomobiller bulup, lüks segmentte otomobiller bulup bunlarla keyifle dolanmak mümkün. Tabii bu bahsettiğim araçlar hep kupe dediğimiz tek kapı veya kabriyole dediğimiz üstü açık arabalar mertebelerinde. Bunlardan dört kapılı versiyonlara geçtiğinizde daha düşük bedellere, yani 40 ile 70-75 bin euro arasında bunları bulmak mümkün. Tabii ki Alman'dan örnek verdim. İtalyan, Amerikan, İngiliz klasiklerde bizim rallilerimizde çok ciddi katılımlar sağlıyorlar.
Evet, peki şimdi biz klasik otomobillerden bahsederken sinema sektörünün etkisine değinmezsek olmaz. Sinema sektörü demişken de bazı kült yapımlar var ki oradaki sahneler hala akıllarımızda. Sizden birkaç örnek vermenizi rica etsek, hem yabancı yapımlar hem de yerli filmlere, dizilere ilişkin bize hangi anları, hangi yapımları örnek verebilirsiniz Sencer Bey?
Tabii ki burada Lale Hanım, şimdi filmlerden örnek vereceğim ama markalara çok değinmek istemiyorum ama marka ismi vermem gerekiyor müsaadenizle.
Evet.
Mesela James Dean, hepimizin tanıdığı James Dean'i bir araç kazası yaptı. O araç kazasında da hayatını kaybetti.
Evet.
Bu araçta bir Alman arabası, Porsche'nin Spider modeli, 550 modeli, 1955 model. İşte bu marka Amerika'da yer edinmeye çalışırken James Dean'in bu kazasıyla bu araba popüler oluyor ve Amerika'da çok ilgi odağı olan bir araç haline geliyor. Diğer bir örnek vermek gerekirse Kaygısızlar filmini belki hatırlarsanız Tony Curtis'le Roger Moore'un kullandığı Aston ve Ferrari Dino araçlar vardı. Bu araçlarla Klasik sektöründe, yani bizlerin çok ilgi odağı olmuşuzdur, hayranlıkla izlemişizdir onları. Ve bu kullandıkları araçlar şu anda ülkemizde de üyelerimizde olan araçlar olduğunu söyleyebilirim.
Evet, çok önemli bir nokta sinema sektörünün klasik otomobillerle olan ilişkisi geçmişten günümüze pek çok sahne akıllara geliyor.
Evet.
Sizler de bazı örnekleri sundunuz. Peki şimdi klasik otomobillerden bahsediyoruz bu kadar ama nerelerden alınıp satılıyor?
Evet.
Hangi platformlar tercih ediliyor? Günümüzde bu sistem nasıl işliyor diye de sormak isteriz size.
Yani tabii ki hepimizin bildiği sarı sitede bu klasik otomobilleri bulmak mümkün. Tabii ki bizler kendi içimizde de klasik otomobili arkadaşlarımızla, dostlarımızla, çevremizle paylaşırken ister istemez ilgi odağı oluyor. Kendi aramızda beğendiğimiz araçları arkadaşlarımızla teklif edip şöyle olur mu, bu fiyatı olur mu, böyle olur mu diye kendi aramızda da alım satımlarımız oluyor. Maslak Otosanayi'de bunun ciddi showroomları var. Bu showroomlarda böyle ticaretler olabiliyor. İsteyen kişiler bu showroomlarda gelip arabaları yerinde görüp oralardan satın alabiliyorlar. Bir başka konu da tabii ki bu araçlar ülkemizin çok ciddi değerleri. Ekonomi Bakanlığı'nın da klasik otomobil ithalatında özel izinle ithalat yapılabiliyor klasik otomobillere. Fakat burada yaş sınırı koyuyor bizim Ticaret Bakanlığımız. 35 yaş ve üstü araçlarda böyle bir ithalat söz konusu.
Evet, bu arada herhangi bir mesajınız var mı, çağrınız var mı? Bunu da sormak isterim bu yayında. Varsa sektörel bakışta sektörel mesajınızı da almak isterim Sencer Bey.
Teşekkür ediyorum tekrar. Sektörden mütevellit şunu söylemek isterim. Hiçbir zaman yani bu işe, otomobile gönül vermiş fakat kıyısından köşesinden geçmiş, bir türlü içine belki bir şeylerden korktuğundan dolayı aracın yürütülebilirlik, bedel vesairesinden çekindiğinden dolayı bu işe girmemiş klasik otomobil severleri her zaman kulübümüze bekleriz, rallilerimize kendilerini davet ederiz. Nasıl bir ortamda biz bulunuyoruz, nasıl bir ortamda yarışlarımızı düzenliyoruz, ne gibi araçları birbirimizle paylaşıyoruz. Gelip görmelerini isterim. Çünkü buradaki yapılacak bir yatırım her zaman ileride kendilerine değer sağlayacaktır.
Klasik otomobille ilgili benim söyleyeceklerim bunlardır Lale Hanım.
Evet, bu arada siz yayının bir bölümünde bir dönem yatırım aracı olarak görüldüğünden de bahsettiniz klasik otomobillerin. Peki hala öyle mi diye sormak isterim.
Evet.
Klasik otomobiller günümüzde hala bir yatırım enstrümanı olarak görülüyor mu?
Evet, yatırım enstrümanı olarak görülüyor. Nasıl ki bizim Türkiye'de bir açık arttırma olayları, müzayedeler pek bu konuda ilerlemedi. Denemeler oldu fakat ilerlenemedi. Yurt dışında bu işi çok profesyonel yapan firmalar var. Nasıl bir sanat eseri alıp yıllar içerisinde onun değerinin üstüne koyduğunu görebiliyorsanız, klasik otomobil de aynen bu şekilde bir sanat eseri gibi yıllar içerisinde değerlenebiliyor, bir yatırım aracı olarak görülebilirler yani.
Evet, şimdi klasikler bir sanat eseri olarak görülüyor, yatırım aracı olarak görülebiliyor dediğiniz her şeyden öte bir ruhu var. En çok eleştiri noktası ya, evet, teknolojik gelişmelerle araçlar çok daha ileri bir boyuta geldi.
Evet.
Ama sanki o ruhlarını mı kaybettiler? Sanki çok mu birbirlerine benzemeye başladılar? O eskinin ruhunu, değerini kayıp mı ettik? Bu da çok tartışılan bir husustur ya. Hem buna ilişkin görüşünüzü almak isterim. Hem de klasik otomobil dediğimiz zaman benim aklıma Amerika Birleşik Devletleri gelir, Küba'dan görüntüler, o renkli görüntüler gelir. Neler söylersiniz küresel bazda?
Doğru söylüyorsunuz. Yani belli markaların artık bazı arabalarını önden ve arkadan baktığınızda ayırt etmek hakikaten çok zor. Aynı modelin çeşitli varyasyonları bazen belki uzunluğundan algılanabiliyor. Ve artık araçlarda kullanım hissiyatı yok. Hepsi otonom sürüşe geçmiş, otomatik giden araçlar. Belki bunlar biraz günümüzde cep telefonu kullanır gibi araç kullanmaya doğru gidiyor ama hakikaten bizim klasiklerdeki yaşadığımız hissiyatı artık bu arabalarda yaşayamıyoruz. Bir debriyajıyla, bir vitesiyle değiştirdiğimiz manuel kullanımda verdiği haz, motordan çıkan o senelerin biraz tok ve gürültülü sesi, özellikle bahsettiğiniz gibi Amerikan araçlarında motorların büyük hacimli olanlarının gürültülü çalışmalarının verdiği duygu ve haz. Yani maalesef yeni otomobillerde bunlar pek kalmadı. Hep ekonomiye, ekonomik yakmaya giden sessiz araçlar, elektrikli, otonom sürüşlü araçlar oluyor günümüzde.
Bunlar da bize maalesef kullanım hissiyatı vermiyor Lale Hanım.
Evet, peki görüşünüz bu yönde Sencer Sivridağ. Süremin sonuna doğru gelirken Cumhuriyet Rallisi'ni bir kez daha hatırlatalım isterim.
Evet.
Bu arada umuyorum ki büyük holdingler, şirketler etkinliklere, festivallere sponsor oluyorlardır.
Evet.
Desteklerini esirgemiyorlardır. Bunu da belirterek bir kez daha Cumhuriyet Rallisi'ne ilişkin görüşünüzü almak isterim. 24-26 Ekim tarihlerinde düzenlenecek bu etkinlik, neler söylersiniz?
Evet, ciddi bir finans kurumu ana sponsorumuz. Ayrıca konaklama ve bunun yanında hizmet sektöründe olan sponsorlarımız da var, ciddi sponsorlarımız. Cuma günü Sultanahmet'te At Meydanı'nda yaklaşık 90 otomobille güzel bir İstanbul'a klasik otomobil şöleni yaşatacağız. Sultanahmet'ten çıkışla Ömerli tarafına gidip baraj etrafında etaplarımızı tamamlayacağız. İkinci günde yine TOSFED'in bünyesine geçen İstanbul Park'ta etaplarımızı yapacağız. Orada da hızlanma, fren, slalom ve yine sabit hız testi etaplarımızı yapacağız. Oraları da bütün üyelerimiz özellikle İstanbul Park'a gitmek için sabırsızlanıyorlar.
Evet, çok güzel bir etkinlik olmasını umuyoruz biz de.
Hı hı.
Size de yayına katkı için teşekkür ediyoruz Sencer Sivridağ.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz Lale Hanım. İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun. Evet efendim, Klasik Otomobil Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sencer Sivridağ ilk bölümde bizlerleydi. Hüsamettin Yalçın'la devam edeceğiz. İkinci bölümde kendisiyle olacağız. Kısacık bir ara rica ediyoruz. Bizden ayrılmayın.